Demet Talebe Yurdu bin dokuz yüz doksan beş yılında faaliyete geçmiş olup sekiz katlı binasında ümidi istikbalimiz olan gençlerimize maddi ve manevi sahada hizmet sunmaktadır. Bu müessesedeki yüz elli talebe Ankara'nın en seçkin okulları arasında yer alan Profesör Doktor Şevket Raşit Hatipoğlu Lisesi'nde eğitimlerine devam etmektedir.
Okulumuz Profesör Doktor Şevket Raşit Hatipoğlu Lisesi iki bin altı Ö S S sonuçlarına göre sayısal ve sözel alanda Türkiye yirmi beşincisi, eşit ağırlıkta Türkiye yirmi ikincisi olmuştur. Ankara ili bazında düşünüldüğünde Ankara birincisidir. Okulumuzda sosyal, kültürel, sportif ve tiyatro alanında sürekli çalışmalar yapılmaktadır. Bu anlamda okulumuz adeta bir kültür merkezi durumundadır. Okulumuz çevresinde bulunan Demetevler Öğrenci Yurdu'ndan yüz elli civarında öğrenci okulumuza gelmektedir. Bu öğrenciler çalışkanlığıyla, dürüstlüğüyle, ahlakıyla, ayrıca bilme katkısıyla, giyimiyle, kuşamıyla, davranışlarıyla, her şeyiyle örnek olacak bir Türk genci, öğrenci motifini çizmektedir. Okulumuzun başarısında bunların katkıları büyüktür. Gerek bu öğrencilerimize, gerekse onları yetiştirenlere, anne babalarına teşekkürlerimi bir borç bilirim.
Son beş yılda mezun ettiğimiz iki yüz elli öğrenciden iki yüz kırk beşi üniversiteyi kazanmış, böylelikle ulaşılması güç bir başarıya imza atılmıştır. Öğrencilerimizin yazılı ve sınav hazırlıkları personelimiz tarafından standartların üzerinde huzurlu ve sakin sınıflarda takviye edilmektedir.
Sıfatlar varlıkların biçimini, rengini, sayısını belirten sözcüklere denir.
Güzel araba. Nasıl araba? Güzel araba. İki kişi. Kaç kişi? İki. Bazı günler kaç öğrenci? Dikkat ettiyseniz ikinci sözcüklerin hepsi de isim. Demek ki sıfatlar isimlerden önce gelerek onları niteleyen ya da belirten sözcüklere denir. Sıfatlar ikiye ayrılır. Niteleme sıfatları ve belirtme sıfatları. Niteleme sıfatları varlıkların nasıl olduklarını belirten sıfatlardır. Yani isme sorduğumuz nasıl sorusunun cevabı bize hangi sıfatı verir? Niteleme sıfatını verir. Geniş oda. Nasıl oda? Geniş oda. Uzun boy. Nasıl boy? Uzun boy. Demek ki bunlar kırık masa, çalışkan öğrenci niteleme sıfatlarıdır.
İkizkenar üçgen dediğimiz e, şekil şöyle. İki tane kenarı birbirine eşit olan e, yüksekliğimiz doksan derece, tabanları iki birbirlerine eşit olacak ve açıortay olan ifadelere ikizkenar üçgen diyoruz. Aslında burada dört tane temel özelliğimiz var. Birincisi A B ile A C birbirlerine eşit olacak. A H dik işareti ters D işareti B C'ye, B H da H C eşit. B A H açısı ile C A H açısı birbirlerine eşit olan ifadelerden iki tanesini gördüğünüzde mutlaka diğer iki tanesi de mutlaka vardır. Birinci örneğe baktığımızda burada şu dört tane özellikten hangi iki tanesini hangi şekilde görebiliyorsunuz?
Açıları eşit.
Görüldüğü gibi indirilen dikme tabanı iki eşit parçaya bölüyorsa bu kesinlikle ikizkenar bir üçgen olmalı.
Açıları değişti.
Hatta taban açıları da birbirlerine eşit olmalı. O zaman burada bulunan verilen yüz kırk dereceyi yüz seksen dereceye tamamlanan alfa eşittir kırk derece olduğunu söyleyebiliyoruz.
kırk derece.
Newton'umuzun birinci yasasında diyor ki Newton bir diyor cis, M kütleli bir cisme bir F kuvveti uygulanırsa diyor bu kuvvetin neticesinde o cisim diyor bir hız kazanır, yani bir ivme kazanır. Mantıklı mı? Birinizi tutup çektiğimiz zaman o cisim ne yapar? Bir hız kazanır. Eğer çok güçlü biri çekerse çok büyük hız kazanır. Küçük kuvvetle çekersem ne yapar? Küçük hız kazanır, değil mi? Evet. Mantıklı mı? Mantıklı. O zaman Newton yasamız ne diyor? Birincisinde birim kütleye etkiyen kuvvet ne kadar büyükse o cismin ivmesi de o kadar ne diyordu? Büyük diyordu. O zaman biz bunu ne yapalım? Yerlerine yazalım arkadaşlar. Birinci cisme uygulanan kuvvet A bir ivmesine eşittir dersek uygulanan kuvvet F, kütlem M. İkinci cismin ivmesini bulacak olursak arkadaşlar buradan uygulanan kuvvet F, kütlem iki M. Üçüncünün ivmesini bulacak olursak uygulanan kuvvetim iki F, toplam kütlem kaç? dört M. Sadeleştirirsek arkadaşlar burada F bölü ne çıkar? iki M çıkar.
Yukarı kısmına horst, aşağı kısmına graben diyoruz.
Dağlar
Kıvrımlı ve kırıklı olmak üzere iki gruba ayrılıyor. Kıvrımlı dağlarımız en fazla neredeydi?
Karadeniz, Akdeniz,
Karadeniz ile Akdeniz bölgesindeki dağlar. Kırıklı dağlarımız ise Ege bölgesinde oluşan dağlarımız.
Ege,
Kıvrımlı dağların yüksekte kalan kısmına antiklinal, alçakta kalan kısmına ise kırıklı dağların yüksekte kalan kısmına, alçakta kalan kısmına.
Bu başarıya tecrübeli eğitim kadrosu, bol döküman, düzenli ve programlı çalışma ile ulaşılmıştır. Zengin içerikli kütüphanemizin yanında bilgisayar ortamında sürekli güncellenen sanal kütüphane de talebelerimizin istifadesine sunulmaktadır. Talebelerimizin okul durumları, ders içi aktiviteleri, performansları, gelişimleri rehberlik uzmanları tarafından birebir izlenmektedir.
Sorumlu olduğun ders olarak biyoloji gözüküyor zaten.
Biyoloji,
E, biyolojide hangi konularda mesela eksik oluyorsun?
üreme, canlılarda gelişme.
Hı, konu olarak üreme ve canlılarda gelişme.
Evet.
Peki e, biyolojiye nasıl çalışıyorsun?
Yani biyolojiye günlük tekrar ediyorum ama derslerden sonra olmuyor.
Hı hı.
Tekrar etmem rağmen.
Tekrardan sonra olmuyor.
Başarıya giden yolda vitamin değeri yüksek, kalorisi ayarlı, sağlıklı ortamda hazırlanmış nezih bir mekanda ikram edilen yemeklerin rolü de büyüktür. Yoğun bir günün ardından genç dimaların zinde kalabilmesi için konforlu yatakhanelerde talebelerin istirahati sağlanmaktadır. Hedefimiz dürüst, tutarlı, çalışkan, temel ahlaki değerlere sahip, mesuliyet alabilen nitelikli insan yetiştirmektir. Coşkun akan ırmakların ve nehirlerin önüne bentler yapmazsanız ondan çok fazla faydalanamazsınız. Gençlik de öyle. O hayatının en dinamik çağını yaşayan, enerji ve heyecan dolu insan demektir. Onun iradesi zayıftır. Hayra da şerre de meyyaldir. Gençlik bir hazinedir. Bu hazinenin düşmanları bin bir çeşit maskelere bürünerek gençliğin önüne tuzaklar kurmuşlardır. Bize düşen gençliği bu tuzaklardan kurtarmak, milli ve manevi değerlerle mücehhez, ideal bir gençliğin yetişmesini sağlamaktır. İşte özlenen nesil budur. İçinde nadide güllerin yetiştirildiği seralar misali bu müessese onlar için vardır. Bir mütefekkirimizin ifadesiyle insan, ayakkabıların çıkarıldığı yerden itibaren yerleri ve duvarları yanağıyla süpürse yüzünde tek toz ve leke bulamaz. Çağın bilgileriyle birlikte inanç kültürüne de sahip hayırlı bir nesil.
Gençliğinde iyi arkadaş kazan. Yaşlılıkta kazanılan arkadaşlık sağlam olmaz. Zira paslı teneke lehim tutmaz. Hem genç hem vakur hem de kadirşinas. Sebat et genç dostum, sebat et. Sebat et, çalış. Aynı noktaya düşen damlacıklar zamanla mermeri bile deler. İnsan bu müesseseyi gördükçe yaşanmaya değer hayat nedir anlıyor. Maddeye verdiğimiz önem kadar insana da önem verseydik, ızdıraplarımız biraz daha az olurdu. Çocuklarımızın karınlarını doyurduğumuz kadar ruhlarını da doyurabiliyor muyuz?